Evet, başlayalım Ogün.
Evet. Yani nereden başlayacağım?
Nereden başlayacağımızı da bilmiyoruz aslında.
Sondan başla bence.
Yani bir kere sondan başlarsak
Futbolun sonundan başla. Futbolun sonundan.
maç çok kısaca değinirsem İstanbulspor'un alacağı aşağı yukarı cezalar belli. Bir, hükmen mağlubiyet.
Hükmen mağlubiyet.
İki, puan silme.
Evet.
Neden puan silme diyorum? Ee, hani bu önden ben bir yargıda bulunmak için söylemiyorum. iki bin on beş on altıdaydı yanlış hatırlamıyorsam bir Göztepe Eskişehir maçı vardı. Hatırlar mısınız? Eskişehir deplasmanda sahadan çekilmişti. üç puan silme cezası almıştı. Benzer bir durum. O yüzden söylüyorum. Ee, ama burada İstanbulspor tarafının tabii düşündüğü, yani üç puanmış, hükmen mağlubiyet, asla bunları düşünmediklerini zaten kendileri de belirtiyor. Ee, As başkanları da aynı şekilde Ömer Saral da bedeli ne olursa olsun diye e, tweet attı.
Evet şeklinde bir tweet attı.
Yani e, İstanbulspor zaten kötü bir süreç geçiriyordu. Bu da daha da kötüye gitmesine neden olacak bir e, olaydı. Ama bu bir, bir birikmişliğin eseri. Yani tek bugün olan bir şey değil. Bu bütün kulüp başkanlarının serzenişleri var zaten. Yani e, dün ortaya çıkmadı ya da Halil Umut Meler olayından sonra bu tamamen kapandı. İşte yeni bir sayfa açtık, defterleri herkes kapattı. Bembeyaz sayfayla yolumuza devam edeceğiz durumu da yoktu. Bir anda öyle bir algı da oluştu. Tamam artık hakemler konuşulmasın vesaire, işte bakın böyle sonuçlar doğuruyor. Hayır. Onların da konuşulması gerekiyor. Her şeyin konuşulması gerekiyor ama ölçüsü olması lazım. Ee, Türk sporuna yakışmayan durumun içerisindeyiz. İki haftadır dünyada bizim konuşma şeklimiz belli. Sahamızın içerisindeki güzel olaylar ya da işte e, buradaki lig rekabeti, işte kulüplerimizin oyuncuları vesaire.
Şu maçta ne güzel bir futbol oynandı filan. Hiç böyle bir şey yok.
Güzel bir örnekle çıkmıyoruz dünyanın karşısına ve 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 bu da bizim verdiğimiz mesajın e, ne yazık ki Avrupa'daki yansımalarının çok daha kötü noktaya gitmesine neden oluyor.
Reytingimiz çok yüksek ama olumsuz anlamda.
İşte ligimiz belki bundan yıllar önce seviye anlamında biraz daha yukarıdaydı rakiplerine kıyasla. Bugün ilk onda diyoruz ama neden altıncı olmadığımızın e, hesabını yapmamız gerekirken ilk onda övünmeye çalışıyoruz. E, istediğiniz kadar ilk onda olduğunuzu söyleyin. İşte pazarlamasından bahsedin vesaire. Süper Lig'i bu şekilde kimse pazarlayamaz. Al işte yayın ihalesi gelecek. Kim yayıncı kuruluş olmak ister mesela? Kaç kişi olmak ister? Ne kadar toplayabilirsiniz?
Şu an bir kişi var.
Yani bir kişi var bilinen, iki tane olması bekleniyor hatta. Yani devam etmesi bekleniyor da sonuç itibariyle burada yok gelirleri arttıracağız, marka değeri vesaire bir tarafa bırakalım. Yani Süper Lig'in şarkısıymış, işte webin sitesiymiş, onu bunu başka şeyler konuşalım. Konuşulması gereken noktalar bunlar değil. Ee, yayın ihalesini kulüpler zaten bir tek orada bir araya gelebiliyor. Hemfikir oldukları nokta o oluyor. E, ama bugün Süper Lig geldiği noktada e, artık süper olmaktan ziyade rezil olmak. Rezil oldu. Rezillik.
Ya Süper Lig'in adını değiştirebiliriz. Kimse de eğreti durduğunu söyleyemez. Gayet de yakıştı yani bu sezona. Ya ne zaman toparlanacağız diye her seferinde soruyoruz. Evet, herkes sorunu konuşuyor, teşhisi konuş, teşhis ortaya koyanlar oluyor. İcraata döküldüğü nokta olmuyor. Ee, ne yazık ki sistemde ciddi problem var ve bu sistemin kökten değişmesi lazım. Bu bugün işte beş hakem, altı hakem değiştirmekle de tek başına olacak bir şey değil bu. Yani hani daha önce hatırlarsan işte sezon devam ederken e, onun üzerinde hakem görevden el çektirilmişti bir anda.
Hı hı.
Sonra geri geldiler vesaire. Hani tek başına bununla da olacak bir konu değil. Onlar gider, yerine başkaları gelir. Hakemler değişiyor zaten. Yani bunun yirmi sene öncenin hakemleri yok değil mi? Ama yirmi sezon öncesinin de tartışmaları bugün aynı şekilde devam ediyor. Dolayısıyla burada yapılması gereken ama ligin e, düzenlenme prosedürlerinde ama işleyişinde bir takım değişiklikler yapmak. Kulüpler Birliği denilen e, birliği belki de federasyonun bu karar mekanizmalarının içine dahil etmeniz gerekiyor. İşte her yerden bir örnek alıyorsunuz. E, Belçika'dan bir örnek vesaire falan ama belki de doğru olan başka bir şeydir. Yani federasyonun bu ligi yönetmesi değildir. Federasyonun belki de milli takımı yönetmesidir, milli takımları yönetmesidir. E, çünkü bu kez kulüpler işin içerisine girdiği takdirde bahaneleri azalır diye düşünüyorum. Çünkü her hafta bir şey var. Bu arada sadece İstanbulspor Trabzonspor maçı özelinde de değil. Bu maçta e, Ecmel Sarıalioğlu, yani İstanbulspor'un başkanı sahaya girdi de hakemin kararı vesaire ortaya kötü bir görüntü çıktı. E, Sivasspor maçı da vardı. Hiç baktınız mı?
Evet evet.
Ya rezalet bir maç ya.
Sivasspor'dan da bir açıklama geldi.
Rezalet bir maç.
Geç bir açıklama geldi ama.
Bak re, ya çok rezalet bir maç. Yani ve işin komik tarafı da şu. Yani her ne kadar Mehmet Büyükekşi, Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi hakemlere Mete Kalkavan'la ilgili ben söz vermedim dese de o gün o toplantıda yer alan birçok kulüp başkanı, bir, iki, üç kişi değil, neredeyse on kulüp başkanı hepimizin önünde bunu söyledi diyor. Nasıl oluyor peki? Hakemlere ayrı, kulüp başkanlarına ayrı konuşulmuş. Mete Kalkavan'ın maç yönetmeyeceğine dair. Bak yönetsin yönetmesinde değilim ben. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. O başka bir şey. Federasyon başkanı bunu kulüplere söylemiş. Kulüp, kulüp başkanlarının gözü önünde, herkesin önünde söylüyor. Ve Halil Umut Meler olayından sonraki hafta maçlar başlıyor. İlk maç Mete Kalkavan'ın maçı. Yani arada bir çelişki var. Yani hem orayı idare edeyim hem burayı idare edeyim yok. Türk futbolu idare edilecek noktada değil çünkü. İdare işini bir bırakalım kenara. Topyekün bir arınmaya ihtiyacınız var. Bu federasyondan başlayarak silsile halinde kulüp yöneticileri, teknik adamlar, futbolcular, hakemler, medya Herkese değinecek noktada bir aranmaya ihtiyacı var. Çünkü bu Süper Lig artık Süper Lig olmaktan çıktı, lig olmaktan çıktı hatta. Futboldan başka her şey konuştuğumuz bir hal aldı. Ee, burada bugün M H K Başkanı değişti, diğerine başkası gelir. Ne fark edecek? Yani ne ya da ne fark etti bugüne kadar? En basit tabirle ne fark etti ya? Ahmet İbanoğlu'ndan önce ben işte Lale Orta vardı. Ondan önce bir başkası vardı. Onun bir sezonda iki tane M H K Başkanı değişiyordu. Peki hakemler noktasında ne değişiyordu? Ya da tartışmalar noktasında ne değişiyordu? Hiçbir şey. Bugün Ahmet İbanoğlu gider, yerine başka biri gelir.
Yani maçlardan sonra
Konu, konu tartışma bitecek mi? Ya da beş hakem görevden alındı. Tartışma bitecek mi? Ya dolayısıyla bu üç kişiyle beş kişiyle böyle göstermelik icraatlarla olacak işler değil. Yapacaksanız bir an önce topyekün bunu yapmanız gerekiyor ve ben diyorum ligin statüsünde sorun var. Ee, organizasyonunda sorun var. Federasyon ilk bu ligler kurulduğu günden beri federasyon yönetiyor ama artık modern futbolda bu işin içerisinde kulüpler var. Bunun Avrupa'daki işleyişindeki örnekleri bariz bir şekilde ortada. Ve bize göre daha iyi yönetilen ligler, öyle değil mi? Yani hem pazarlama açısından daha iyi yönetiyorlar. Kendi markaları oluyor kulüplerin doğrudan.
hı hı.
Hem de işleyişte e, sorun olduğunda da hesabını federasyona sorma noktasında bir bahaneleri kalmıyor. Çünkü kulüpler yönetiyor zaten. Dolayısıyla işin içerisine doğrudan artık Kulüpler Birliği'nin de dahil olması gerekiyor. Burada sağlıklı bir sistem oturtarak bu ligin ilerlemesi için Türk futbolunun.
Yani artık maçlardan sonra başkan açıklamalarını mumla arar hale geldik. Yeter ki böyle olaylar olmasın da çıksınlar sadece konuşsunlar diyecek noktaya geldik. Şimdi iki haftadır üst üste yapacak.
Başkanlar açıklama yapmıyorlar, olay çıkartıyorlar artık.
E, evet.
Yani Ezgi, söyleyecek bir şey yok gerçekten.
Enteresan bir...
Şu an UEFA e, sıralamasında dokuzuncu sıradayız Türkiye olarak.
Evet.
Ama itibar anlamında e, elli beşinci sırada olan San Marino'nun arkasındayız. Yani
Bugün yine Avrupa basınında manşetlerdeyiz bu olayla.
ya yok ama yani hani güzel manşetlerle olmamız lazımken geldiğimiz noktaya bak yani.
Ben bir...
Şimdi geldiğimiz
Yo niye hep güzellerini okuyoruz ya. Yani bazen böyle güzel işlerimiz oluyor. İşte Avrupa basından örnekler veriyoruz değil mi?
Evet.
Çok hoşumuza gidiyor böyle hemen onu şey yapıyoruz işte Avrupa'da bir şey. Hayır, kötüyü de söyleyelim.
Söylüyoruz, söyledik.
Kötüyü de söyleyelim.
Halil Umut Meler olayından sonra
Ben ben okumak istiyorum mesela yani bunları da görelim. Hani Avrupa'da hep güzel konuşulduğumuzda konuşuyoruz değil mi? Yo, marka yazmış Türk futbolu nereye gidiyor? İspanyol gazetesi. Türk futbolu nereye gidiyor? Vallahi biz de bilmiyoruz marka.
doğru bir soru. Evet.
Yani sor, sen soruyorsun ama biz de bilmiyoruz.
Evet.
Yani gittiği yer bariz ortada ama sonucu bilmiyoruz. Sport yazmış. Türkiye'de bir skandal daha. Başkan takımı sahadan çekti. İşte Sky Sports yazmış. Süper Lig'de tartışmalar bitmiyor. Tutto Mercato sansasyonel bir olay daha.
Yani O Jogo'dan Sky İtalya'ya kadar herkes yazmış.
Ve hep söylenen daha
Güzellikleri konuşuyoruz. Alın işte Türkiye'nin e, Avrupa'daki iz düşümü bunlar.
imajı.
Şimdi İstanbulspor'dan bir e, mesaj geldi. Onu da paylaşayım istiyorsan.
dörtte basın toplantısı, on altıda basın toplantısı.
Evet.
Başkanımız Ecmel Faik Sarıalioğlu ve Başkan Yardımcımız Bayram Saral dün akşam gerçekleşen takımımızın sahadan çekilme olayı ve sezon başından bu yana yaşananlarla ilgili bugün saat on altıda basın toplantısı yapacak.
Ne söyleyecekler acaba? Merak konusu tabii.
Neden buralara kadar, niye buralara kadar geldiğini söyleyecek ve neden artık tepesinin attığını söyleyecek. En son Kulüpler Birliği toplantısında da tek istifa açıklaması yapan, istifaya davet eden başkan da Ecmel Başkan'dı. Onu da biliyoruz. Ama geldiğimiz noktada tabii ki istifaya çağırabilirsin T F F'yi. Ee, gidersin, açıklama yaparsın. Ama sahaya indiğin zaman e, haklıyken haksız duruma düşersin. Yani bu kadar basit. Biz daha iki hafta, sekiz gün öncesine kadar Halil Umut Meler konusunu konuşuyorduk. Radikal kararlar alınması lazım derken bir baktık her şey unutuldu. Hakemler okey dedi. Federasyon takvimi açıkladı. Hakemler ataması oldu. Maçlar başladı. Tekrar hakemlerle olan bir durumdan daha sonrasında başkan çıktı, sahadan takımını çekti. Yani biz hep bir şeylerin üstünü kapatır derken aslında oradaki sorunları kapatıyoruz. Anlık kapatıyoruz. Aslında sorunlar çığ gibi büyüyor. Ondan sonra nur topu gibi, nur topu gibi bir çocuğumuz oluyor, sorunumuz oluyor. O yani radikal kararlar alınması lazım derken yani bir şeyleri alman lazım. Artık bir şekilde bir şeyler yapman lazım. Artık futbolda devrim yapman lazım. Futbolda bir şeyler değiştirmem mi lazım? Ya e, geri geldiği zaman cezaları açıklamam mı lazım? Yani bir şeyler yapman lazım. Yani sürekli üstünü kapatırsan e, işte Faruk Koca, Sayın Başkan, Ankaragücü Başkanı sahaya indi. Hakem Meler'e yumruk attı. Ecmel Başkan geldi, takımı sahadan çekti. Yani aslında sorun yönetiş şeklinde, sorun yönetim şeklinde, sorun futbolun yönetim şeklinde olması lazımken biz futbolun yönetim şeklini konuşmayıp sürekli üstünü kapatırsak çığ gibi büyür. Ondan sonra daha büyük felaketler de karşımıza çıkar. Artık birinin dur demesi lazım.